Her zaman, her yerde varlığını hissedebiliyorum. Nefesini duymak içimi rahatlatıyor. Bana dokunman, öpmen.
Eğer bana bir şey olursa karım, karnımdaki çocuğum sana emanettir.
Bu iş tertemiz bitecek. Herkes törenin kanunlarının ne demek olduğunu anlayacak.
Bak Zeynep. Bunlar hiç bana göre şeyler değil.
O ne demek öyle?
Dün Ömer benim yanıma geldi. Aramızda bir şey olduğunu düşünmüş belli ki. Bundan böyle Sıla'yı hiçbir şekilde rahatsız etmeyeceksin. Karımın şirketinde yönetim kurulu başkanı değilsin. Hepsi bu.
Ya bu gece ya hiç. Bu gece. Bu gece.
Can peri perişan, eşim dostum sensin.